Manchester United son yılların en çok tartışılan takımlarından birisi. Eski güçlü kimliğinden bir hayli uzak olan Kırmızı Şeytanlar, son olarak bu kötü durumda olmalarında büyük bir pay sahibi olan Erik Ten Hag'la yollarını ayırdı. Hollandalı teknik adama gösterilen fazla sabır kulübün daha da dibe batmasına neden oldu. Manchester United şu anda Premier Lig'de 14. sırada. Sir Alex Ferguson sonrasında zaten kaybedilen takım ruhu artık tamamen kaybedilmiş durumda. Gelin hep birlikte Erik Ten Hag'ın Manchester United'ın takım ruhunu nasıl tamamen dibe sürüklediğine ve ilerleyen dönemde Ruben Amorim ile birlikte takımın toparlayıp toparlamayacağına bakalım. Bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için 2 saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Manchester'ın kırmızı tarafı, efsaneleri olan Sir Alex Ferguson'ın ayrılığı sonrasında asla eskisi gibi olmasa da 2022 yılında takımın başına Hollandalı teknik adam Erik Ten Hag'ın geçmesinin ardından o eleştirilen günleri bile mumla arar oldu. Erik Ten Hag'ın geldiği günden sonra bırakın şampiyonluğa oynamayı, kulüp için ilk 8 sıra bile artık başarı sayılabilecek bir duruma geldi. Mesela geçtiğimiz sene Manchester United 8. olurken teknik adamla yola devam edildi. Vasatlığa alışılmıştı yani. Ancak bu kötü durumun aksine ilk geldiğinde Hollandalı teknik adamdan beklentiler asla bu değildi. Kendisi Ajax gibi bir takımla Şampiyonlar Ligi finalinin kıyısından dönmüş, Eredivisie'nin altını üstüne getirmişti. Üstelik onun kariyerinde Guardiola gibi bir ismin de imzası vardı. Hollandalı teknik adam bir dönem Bayern'de onun yardımcılığını yapmıştı. Yani anlayacağınız Ten Hag'ın United'a katılmasıyla birlikte herkes çok heyecanlandı. Çünkü dönemin en potansiyelli teknik adamlarından biriydi o. Ancak bu beklentinin aksine onun Old Trafford'daki ilk sezonu şok 2 mağlubiyetle başlamıştı. İşte bu da onun günümüze kadar uzanan bir eleştiri yağmuruna tutulmasının ilk fitilleriydi. Bu mağlubiyetlerden sonra henüz ilk haftalarda onun için bazı futbolcuların o futbolcuları nasıl motive edeceğini bilmiyor. Bize karışık talimatlar veriyor. Anlamakta güçlük çekiyoruz tarzı yorumlar yaptığı bile iddia edildi. Aynı zamanda kulüp içerisinden birçok personel onun insanlara yaklaşımı için oldukça katı ve sert yorumunu da yapmıştı. Ama bunlar henüz başlangıçtı. İlk fire Cristiano Ronaldo olacaktı. Tottenham'la oynanan ve Manchester United'ın 2-0 kazandığı karşılaşmada yedek soyunan Portekizli oyuna girmeyi reddedince büyük bir olay patlak verdi. Yapılan şeyi saygısızlık olarak nitelendiren Manchester United Ronaldo'yu kadro dışı bıraktı. Buradan sonra ise Ten Hag ve Ronaldo'nun arası hiç olmadığı kadar açıldı. Otoritesinin sarsılmaması adına Hollandalı Ronaldo'yu soyunma odasına dahi sokmadı. Ki Ronaldo da o dönem ayakkabısını almak için soyunma odasına dahi girilmesine izin verilmediğini söylemişti. Ronaldo'ya göre tüm bu olayların uzamasının sebebi Ten Hag'tı. Teknik adamın ilk vukuatından sonra taraftarlar ikiye bölündü. Kimisi onu, kimisi de Ronaldo'yu haklı buldu. Ancak bu tartışma Ronaldo'nun takımdan ayrılmasının ardından bitti. Sonuç olarak Hollandalı teknik adam Erik Ten Hag'ın ilk yılı oldukça iyi bitmişti aslında. Alışık olmadığı bir futbol ikliminde takımı 3. yapmıştı. Taraftarlar kesinlikle ona bir şans verilmesini düşünüyordu.
Geçiyoruz geçtiğimiz sezona. Geçtiğimiz sezon Højlund, Mount, Onana, Amrabat gibi transferler yapılsa da kulüp sezonu inişli çıkışlı başladı. Eleştirilerin yoğun olduğu bir ortamda Ten Hag'ın bu sefer de Sancho olayı patlak verdi. Zaten ikili ilişkiler konusunda sabıkalı olan Hollandalı bu sefer de İngiliz futbolcuyu disiplinsiz davranışlar nedeniyle kadro dışı bıraktığını açıkladı. Yönetim ise bu konuda milyonlarca euro yatırım yaptığı futbolcusunun arkasında asla durmadı. Potansiyeli oldukça yüksek olan İngiliz milli futbolcu kendi başına antrenman yapma durumuna bile gelmişken Erik Ten Hag sürekli olarak medya önünde onun kendisinden özür dilemesi gerektiğini vurguladı. Ancak Manchester United kadrosundaki birçok futbolcu bu baskının yersiz olduğunu düşündü ve hatta bazıları Sancho'yu destekler nitelikte açıklamalar yaptı. Sonuç olaraksa Sancho özür dilemedi ve futbolcu kulüpten ayrıldı. Ronaldo, Sancho ve kulüp içerisinde yaşanan birçok kaos tabii ki de sahaya da yansıdı. Takım 2 yıldır yerel kupalar haricinde herhangi bir başarı elde edemezken geçtiğimiz yıl alınan 8. lig derecesi Manchester United'ın Premier Lig tarihinin en kötü sıralamasıydı. Hollandalı'nın Manchester United'la yaşadığı problemler sadece bunlar sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Onun kulübü daha da dibe sürüklemesinin birçok nedeni var aslında. United'lı futbolcuların antrenmanlardan rahatsız olduğu haberleri de gündeme düşmüştü. Onlara göre Ten Hag'ın antrenmanları çok ağırdı ve teknik adam kendilerinin performanslarını beğenmediği için sürekli olarak ekstra çalışmalar yapıyordu. Ki maçların birçoğunda futbolcuların kondisyon durumlarının da bitkin olması az çok bunu doğrular nitelikteydi. Öte yandan bu ağır antrenmanların sakatlık durumu da var. Mesela geçtiğimiz sene Manchester United 45 ayrı sakatlık problemi yaşamıştı. Bu kadar sakatlık tabii ki de çok normal değil. Aynı zamanda kulübe yeni katılan futbolcuların 1-2 ay iyi performans gösterip ardından düşüşe geçmesi yine çok normal bir olay değil. İşte tüm bu durumlar antrenman sistemleri konusunda sıkça eleştirilmesine neden oldu Hollandalı teknik adamın. Ve son olarak en çok eleştirilen kısım diyebileceğimiz transfer durumu. Net bir şekilde Hollandalı teknik adamın en çok tartışıldığı konu bu. Erik Ten Hag görevde olduğu süre boyunca 660 milyon euro harcama yaparken bu süre zarfında United ligin en çok maaş veren takımı konumuna dönüştü. Ama şüphesiz bir transfer var ki onun Manchester United döneminin özeti gibi. Antony. Her ne kadar transfer olduğu dönem oldukça potansiyelli gözükse de Ajax'ta yöneticiler bile Manchester United'ın 95 milyon euroluk teklifi karşısında şaşırdıklarını söylemişti. Brezilyalı'nın fiyat performans oranı tam bir felaket. Bunun haricinde Ten Hag'da kendi vatandaşı olan futbolcu aşkı vardı. Özellikle Ajax döneminde iyi gittiği bir dönemdeki birçok futbolcusunu buraya taşıdı. Onana, Mazraoui, De Ligt, Antony, Lisandro Martinez onun evlat kontenjanından United'a katılanlardan. Ki tüm bu transfer başarısızlıklarının ardından da yönetim bu duruma bir el atmak istedi. Sene başında sportif direktörlüğe geçmişte Newcastle ve Brighton'da çalışmış olan Dan Ashworth getirildi. Ancak yine bu sezon başında Yoro, De Ligt, Zirkzee, Ugarte gibi gelecek vadeden ancak takıma seviye atlatmayacak oyuncular kulübe katıldı. Sonuç pek değişmedi. Manchester United'da gelen yine futbolu unuttu.
Tüm bunları toparlarsak Hollandalı'nın en kötü transferleri arasında Jonny Evans, Rasmus Højlund, Sofyan Amrabat, Matthijs de Ligt, Zirkzee, Weghorst, Malacia, Casemiro, Mason Mount, Antony gibi isimler bulunuyor. Mesela sol bek Malacia 2022 yılının sonunda sakatlandıktan sonra kendisinden hiçbir haber yok. Tüm bunlarla birlikte Kırmızı Şeytanlar son senelerde net bir şekilde oyuncu öğütme fabrikası. Gelen futbolu unutuyor. 2024'ün hemen başında kulübün %27'lik hissesinin satılmasından sonra yeni sahipler Jim Ratcliffe ve Ineos ekibi aslında teknik adam Erik Ten Hag'a mesafeli bir şekilde yaklaşmadılar. Tam tersi bir şekilde onlar Ten Hag'a destek açıklamaları yaptı. Ki bu sezonda onlar adına aslında oldukça umut vericiydi. Yani yapılan hamleler adına. Hatta biz de bu konuyla ilgili bir video bile yapmıştık. Kulübün efsanesi olan Van Nistelrooy yardımcılığa getirilmiş. CEO, sportif direktör değişmiş. Bir önceki yılların aksine olumlu ve faydalı transferler yapılmıştı sezon başlangıcında. Ancak her şeye rağmen bu yılda oyun konusunda hiçbir gelişme olmadı. Kulüp lige hem skor hem de futbol anlamında rezalet bir başlangıç yapmıştı. O kadar kötü bir başlangıçtı ki bu. Bir önceki yılın kötü rekoru bile egale edilmişti. Yapılan bu başlangıcın ardından birçok futbolcu Erik Ten Hag'dan şikayetlerini dile getirmişken bazı futbolcuların da onu sabote ederek göndermeye çalıştığı iddia edildi. Mesela Bruno Fernandes'in iki defa üst üste kırmızı kart görmesi ne kadar tesadüf olabilirdi? Manchester United Premier Lig'de oynadığı ilk 9 maçın ardından yalnızca 11 puan topladı ve şu anda 14. sırada küme hattının çok yakınında bulunuyor. Bunun ardından da haliyle yönetimin sürekli destek verdiği Ten Hag'a sabırda kalmadı. Milli arada kovulması beklenen Ten Hag, Brentford karşısında alınan galibiyetle bir nefes alsa da Fenerbahçe karşısında alınan beraberlik ve ardından da West Ham'a karşı kaybedilmesi onun 2,5 senelik Manchester United kariyerinin bitmesine neden olacaktı. İkili ilişkilerdeki tavrı, antrenman metotları, yaptığı transferler, Onana ısrarı, her fırsatta göreve ne olursa olsun devam edeceğim demesi, sürekli olarak inada bindirdiği durumlar derken sonunda bu kötü duruma sebebiyet veren teknik adam kulüpten gönderilmişti. Hiçbir zaman kötüye gittiğini kabullenmedi. Olaylara gerçekçi bakmadı Ten Hag. Manchester United'ı hep olduğu pozisyondan daha zayıf bir takım olarak gördü ve oyununu buna göre belirledi. Bu durum da kendisinin rezalet istatistiklere sahip olmasına neden oldu. Manchester United Avrupa'nın en zayıf defans aksiyonu engelleme istatistiklerine sahip. Yani onlara karşı pozisyon bulduğunuzda gol atma oranınız çok yüksek. Aynı zamanda gol beklentileri alanında da yine ilginç bir istatistikleri var Ten Hag döneminde. Gol atma beklentileri, gol yeme beklentilerinden daha düşük bu sene United'ın. Geçen sezonda attıkları gol, yedikleri golden daha azdı. Bu istatistik de böyle bir takıma yakışmıyor. Teknik adam kulübün başında 85 Premier Lig maçına çıkarken bunların 27'sini kaybetti. Neredeyse 3'te 1'i. Üstelik bu maçların 7'sinin 90. dakika ve üstünde yedikleri gollerle kaybedildiğini unutmayalım. Şansımı size bırakıyorum ancak asla tesadüf değil. Savunmada ve hücumda oldukça kopuk gözüken takım bu sene her zamankinden net bir şekilde daha dağınık top oynuyordu. Biraz abes kaçabilir ama cidden Anadolu takımı hüviyetine bürünmüştü Ten Hag'la Manchester United. Kendi sahasında top bekleyen, rakibe topu veren. Büyük altılıdan ayrılmaya başladıklarını, şehrin diğer takımları olan Manchester United'dan tamamen koptuklarını söylemeye gerek yok sanırım.
Ayrılığın ardından Manchester United teknik adamlığı görevine eski İngiliz milli takım teknik direktörü Gareth Southgate'in geleceği konuşulsa da bu koltuk için en büyük aday Portekizli Ruben Amorim. Hatta kendisinin 10 milyon euroluk serbest kalma bedelinin Sporting Lisbon'a ödendiği ve şu anda prosedürlerin konuşulduğu söyleniyor. Büyük ihtimal milli arada takımın başına geçecek. Portekizli potansiyelli teknik adam Ruben Amorim'in aslında Pep Guardiola sonrasında Manchester'ın mavi tarafına geçmesi bekleniyordu. Ama şaşırtıcı bir şekilde ateşten gömleği giydi. Bir zamanlar Jose Mourinho'nun öğrencisi, Manchester United'da stajını yapmış olan Ruben Amorim. Futbolcular için çok genç olacak bir yaşta, henüz 32 yaşında futbolu bırakan isim, 33 yaşında ilk teknik adamlık deneyimini Braga'da yaşadı. Yine burada kısa sürede gösterdiği performansla Sporting Lisbon tarafından 10 milyon euroluk bonservisle teknik adamlık için transfer edildi. Onunla birlikte 20 senedir şampiyon olamayan Lisbon ekibi ilk senesinde şampiyonluk sevinci yaşadı. 3-4-3 sistemini benimseyen ve yırtıcı bir futbol oynayan teknik adam 4 yılda 2 şampiyonluk ve 2 lig kupasıyla ülkeyi adeta domine etti. Yine bu sezonda kayıpsız ilerliyordu Sporting Lisbon'la ve şampiyon olmaları neredeyse kesin gibiydi. Ancak Amorim Manchester United'dan gelen teklife tabii ki de hayır diyemezdi. Gyökeres, Inacio, Hjulmand, Diomande, Zebas gibi isimleri parlatan teknik adam Benfica ve Porto gibi takımların hakimiyetine son verdi. Her ne kadar Portekiz seviyesi için iyi bir teknik adam olarak gözükse de Manchester United'da aynı sistemde başarılı olup olamayacağı haliyle soru işareti. Sezon ortasında bir sistem değişimi göreceğimiz kesin gibi Manchester United'da. Bakalım o da tıpkı 2015-2016 sezonunda Conte'nin Chelsea ile yaptığı gibi üçlü sistemle Premier Lig'de başarılı olabilecek mi? Manchester United şu anda Avrupa'nın en potansiyelli 2-3 teknik adamından birine sahip oldu. United'lı taraftarlar onunla birlikte Gyökeres'i de istiyor. Adı Liverpool, West Ham ve Manchester City gibi takımlarla anılan ismin Manchester United'e katılması oldukça heyecan verici olacaktır. Ancak çok fazla işi var. Önce yetersiz kadro kalitesi, ardından da diriltmesi gereken bir takım ruhu var. Son yıllarda açık ara dünyanın en kötü yönetilen kulübü Erik Ten Hag döneminde çok fazla geriye gitmiş olan Manchester United, Portekizli teknik adam Ruben Amorim'le birlikte bu durumu tamamen tersine çevirmeye çalışacak. Onlar artık tamamen bitik bir takım. Büyük takım kimliği kaybedilmiş. Geri dönüş kolay olacak mı? Asla. Ne kadro kalitesi ne de takım şu anda bu ışığı vermiyor. Ronaldo'nun ahı mı var bilinmez ama oyuncuların özgüveni, Manchester United ruhu ve hırsı çok kolay geriye gelecekmiş gibi durmuyor. Düşünün, para basıp en potansiyelli oyuncuları alıyorsunuz. Ancak ona rağmen futbolcular kötü oynayabiliyor. Ekonomik sorunla alakalı bir şey değil yani. Koskoca Manchester United, Ferguson'ın ayrılığının ardından sadece bir defa 80 puan ve üzerinde toplayabilmiş. O da Jose Mourinho'yla. Kolay olmayacak ama futbol tarihinin en büyük takımlarından biri olan Manchester United'ın artık toparlaması gerekiyor. Her ne kadar Ten Hag'ın ayrılığının ardından Van Nistelrooy ile ilk maçlarında şov yapsalar da bu durumun ne kadar süreceği çok meçhul. Bence Ruben Amorim'le birlikte heyecan uyandırıyorlar. Peki sizce Manchester United Portekizli teknik adamla birlikte yeniden başarılı günlerine dönebilir mi? Hepinizin yorumunu bekliyorum.